Selam, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımıza yeni bir model ekleyeceğiz. Özellikle çeyizlik olarak çalışabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için renk kombinini beyaz, kırmızı ve yeşil şeklinde yaptım. Tığ olarak bu markada 2 numara tığ kullanıyorum ve makasım var. Bir de çeyizlik olacağı için ben incilerle süsleyeceğim, dikiş yapacağım. Modelimizi dikişsiz olarak da çalışmanız mümkün arkadaşlar. Sizlerin de malzemesi hazırsa hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Sihirli halkamı oluşturdum. Zincir çekerek halka oluşturabilirsiniz. Bir zincirimi çektim, ilmeğimi uzattım. Hemen halka içerisine bir tane fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Halka içerisine bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir, ilmek doladım. Halka içerisine bir fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Halkamızın içerisine fıstıklarla dolduruyoruz. Toplamda 6 tane fıstık ile içerisini doldurdum. Son zincirimi çektim. Sihirli halkanın ucunu iyice kapatıyorum. Hemen burada fıstık üzerinden sabitledim, açılma olmaması için. Ve ilk fıstık üzerine kaydırma ya da sık iğne tekniği ile bağlantımı yaptım arkadaşlar. İlmeğimi uzattım. Tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincir, tekrar tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. İlmeğimi doladım. Sonraki fıstık tepesine geçiş yaptım. Buraya bir tane fıstık sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, ilmeğimi doladım, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Şimdi bu şekilde tüm fıstık üzerlerini örelim. Sıra sonuna geldim. 6 tane dilim oluşturduk arkadaşlar. Eliniz çok sıkı ise dilim aralarında 2 zincir çekebilirsiniz. Şimdi ilk fıstık üzerine ister kaydırma ister sık iğne tekniğiyle birleşim sağlayabilirsiniz. İlmeğimi uzattım. Hemen buradaki fıstık üzerine bir tane fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bakın ilk dilimi örmüş olduk. İki tane fıstık yaptık. Bir önceki sırada bir taneydi. Bir zincirimi çektim. İlmek doladım. Sonraki dilimin ilk fıstık tepesine bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepesine bir, 3 veya 4 dolgu şeklinde çalışabilirsiniz. Dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Kalan 4 dilimi de bu şekilde örelim. Bu sıramı da tamamladım. Hemen ilk fıstık üzerine batıyorum. Kaydırmaya da sıkı iğne tekniği hangisini tercih ediyorsanız. İlmeğimi uzattım. Fıstık üzerine bir fıstık kapattım. Bir zincir, tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir, tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Dilim sonuna geldik. Dilim sonunda tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın ilk dilimi örmüş olduk. Dilim üzerinde fıstık sayımız 3'e çıktı arkadaşlar. Bir önceki sırada 2 idi. Her sırada birer tane arttırıyoruz. İlmeğimi doladım. Sonraki dilimin ilk fıstık tepesine geçiş yaptım. Bir tane fıstık kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, Karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, dibine 1, karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, dibine 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çekip sonraki dilime geçiş yapacağım. Arttırmalarımız bu şekilde arkadaşlar. Her sırada birer tane fıstık sayısı artarak ilerleyecek. Arttırma işlemine bir dilimde fıstık sayısı 8 olana kadar devam ettirdik arkadaşlar. İlmeğimi uzattım. Tepesine 1 ilmek doladım, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Eksiltme ile başlamış olduk. Tepesine 1, dibine 1, karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, dibine 1, karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, dibine 1, karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Bakın dördüncü fıstık üzerine kadar örmüş olduk. Çevirdim örgümü. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Eksiltme ile başladım yine. Tepesine 1, dibine 1, karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine 1, Dibine 1, karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Bakın iki sırada burayı tamamlamış olduk. Dilimin diğer kısmını da göstereceğim. Bu arada kenar uygulamasını da örerek devam edeceğim. Şimdi kaldığım yerden bir tane kapalı örümcek fıstık boyutunda karşıya battım. Bir zincirimi çektim. Örgümü çevirdim. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık dolgun şekilde. Lifi 4 dolgu yaptıysanız burayı 5 yapabilirsiniz. Kapattım. 3 zincir ya da kapalı örümcek dibine battım. 3 zincir karşıya battım. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık. Kapattım. 3 zincir dibine battım. 3 zincir karşıya battım. Buraya bir fıstık. Dolgunluğunu ne kadar istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Kapattım. 3 zincir dibine battım. 3 zincir karşıya battım. İlmeğimi uzattım. Buraya bir fıstık. Kapattım. 3 zincir dibine battım. Bakın bu şekilde kenar uygulamasını da yapıyoruz. 3 zincir karşıya battım. 3 zincir karşıya battım. İlmeğimi uzattım. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir eksiltme ile başladık. Tepesine 1, dibine 1, karşıya 1. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Dilim sonuna kadar üçerli fıstık örelim. Çevirdim örgümü. Tepesine 1, karşıya 1. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir eksiltme ile başladık. Tepesine 1, dibine 1, karşıya 1.
Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir ve karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Çevirdim örgümü. İlmeğimi uzattım. Buraya bir tane fıstık. 5 dolgu, 6 dolgu olabilir. Kapattım. 3 zincir. Dibine battım. 3 zincir. Karşıya battım. Buraya bir fıstık. Kenar topu dediğimiz işlemi uyguluyoruz. Kapattım. 3 zincir. Dibine battım. 3 zincir. Karşıya battım. Buraya bir fıstık. Direkt kapattım. 3 zincir, dibine battım. 3 zincir, karşıya battım. İlmeğimi uzattım. Buraya da bir fıstık. Toplamda 4 tane top yapıyoruz. Kapattım. 3 zincir, dibine battım. 3 zincir, karşıya battım. İlk dilimi tamamlamış olduk. Bakın şöyle göstereyim. Aynı işlemi diğer dilimler için de ipimizi hiç kesmeden uygulayacağız arkadaşlar. Dilim arasında normalde bir zincir çekmiştim. İki çekenler iki çekebilir. Karşıya atlıyoruz. Burada uyguladığım işlemin aynısını tüm dilimlere uygulayalım. Beyaz rengimi aldım. Dilim aralarına uygulama yapacağız. Şöyle bakın, ilk sıradan zincir boşluğundan tığımı geçirdim. İpimi buraya sabitliyorum. İlmeğimi uzattım. Bir tane fıstık. Kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Çevirdim örgümü. Tepesine bir, Sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tekrar çevirdim örgümü. Tepesine bir, sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Şöyle bir göstermek istiyorum. 3 sıra ördük. Arttırma uyguladık. Şimdi eksiltme işlemine geçiş yapacağız. Çevirdim örgümü. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir. Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir çevirdim örgümü. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Tepesine bir, dibine bir, karşıya bir.
Üçünü birden sabitleyip kapattım. Bir zincir. Çevirdim örgümü. Tepesine bir, karşıya bir. İkisini birden sabitleyip kapattım. Bir zincirimi çektim. Yaprağımızı tamamladık. 3 sıra arttırma ve eksiltme şeklinde. Şimdi bakın şöyle göz kararı. Sayı olarak da vereyim ben yine size. Bir dilimde fıstık sayısı 6 olan kısma sabitleme yapacağım. Kesip dikebilirsiniz. Ayrı şekilde örüp dikebilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin. Ben bakın şöyle dediğim gibi 6 fıstık olan kısma hemen sabitliyorum. Geri batıyorum ve burada ipimi keseceğim. Aynı işlemi kalan dilim araları için uygulayalım arkadaşlar. Burada ipi kesebilirsiniz ya da kesmeden kenarından zincir ya da kapalı örümcek tekniğini kullanarak gelip diğer kısımları da oluşturabilirsiniz. Orta kısmı bitirdim. Şimdi çiçek uygulamasına geçiş yapmak istiyorum. Hemen onun için ipimi aldım. Sihirli halkamı oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir ilmek doladım. Halka içerisine ikili trabzan. Şunu şöyle kenara almak istiyorum. Bir zincir ilmek doladım. Halka içerisine ikili trabzan. Bir zincir halka içerisine ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5 tane kafes yaptım. Bir zincirimi çektim. Eliniz çok sıkı ise 2 çekebilirsiniz. İyice sihirli halkamın ucunu kapatıyorum ve ilk kafes içerisine battım. Sıkı iğne yöntemiyle. Bir zincirimi çektim. Toplamda 6 tane kafes var. Bunu 12 kafes yaparak 2 2 şeklinde de doldurabilirsiniz. Yani 2 kafes üzerine bir kanat şeklinde. İlmeğimi uzattım. İlk kafes içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dolgu yeterli. Sabitleyip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çevirdim örgümü. Hemen bakın ilk trabzanın belinden tığımı geçirdim, kaydırdım, bir zincir.
İlmeğimi uzattım. Bu sefer ikinci kafes içerisine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 kapattım. 1, 2, 3, 4 zincir çevirdim örgümü. Sırası gelen trabzanın belinden tığımı geçirdim, kaydırdım. Bir zincir. İlmeğimi uzattım. Üçüncü kafes içerisini dolduruyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Kapattım. Bu şekilde tüm kafes içlerini dolduralım arkadaşlar. Evet, beyaz kısmı ördük arkadaşlar. Dilerseniz bu haliyle bile kullanabilirsiniz. Sadece ortaya çiçek çalışması yaparak. Şimdi puf çiçeklerimi de hazırladım ben. Şöyle göstermek istiyorum. Şimdi dikiş yöntemiyle puf çiçekleri çalışacağım. Dikişsiz olarak da çalışabilirsiniz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın, ortadaki bir tane fıstık örerek kenarlarından ip mesafesi bırakıp dikişsiz şekilde de kullanabilirsiniz. Her dilim üzerine ikişer tane kalp şeklinde olduğu için ikişer tane uygulayacağım. Ve ortalarına da inci dikerek lifimi tamamlayacağım. Toplamda 13 tane puf çiçeğimiz var arkadaşlar. Bunu dikip geliyorum.
Evet arkadaşlar, lifimi tamamladım. Tam çeyizlere yakışacak bir lif oldu. Çiçeklerin ortasına yarım inci diktim. Sizler o kısmı iple de çalışabilirsiniz. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Yine dikişli dikişsiz tercih edebilirsiniz. Boyutu da ideal, görüntüsü de çok çok güzel. Bizleri takipte kalmayı unutmayın. Videolarımızın devamlı olabilmesi adına beğeni ve yorumlarla desteklerinizi bekliyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.